Dostlarım selam. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yani böyle biraz kötü bir ses tonuyla sizi karşıladığım için üzgünüm ama arkadaşlar yani yaklaşık bir haftadan beri o kadar hasta oldum ki yani böyle bir salgın çeşidi yok, böyle bir grip çeşidi yok. Hani hapşırmıyorum, öksürmüyorum, boğazım acımıyor ama kendimi deli gibi hasta hissediyorum. Vücudum, bütün eklemlerim ağrıyor falan. Ne olur dikkat edin, çok değişik bir salgın var artık. Covid mi, influenza mı, hepsinin farklı bir versiyonu mu yine belli değil ama yani gerçekten çok değişik. Sesim gidik ama öksürmüyorum. Yani çok ilginç bir hastalık çeşidi arkadaşlar. Dikkat edin, yeni yıla hasta bir şekilde girdim. Umarım bütün yılı böyle geçirmem diyorum. Yeni yılda umarım hepinizin ne dilediği varsa dileklerinizin bile ötesine geçeceğiniz bir yıl geçirirsiniz arkadaşlar. Hepimiz için aşk, mutluluk, sağlık, huzur ve olmazsa olmaz malcanın yongasıdır diyerekten para, bol bol para hepimiz için diliyorum. Çok zor bir yıl geçirdik. Umarım 2024, 2023'ün çok ötesinde çok güzel günler, ülkecek çok güzel günler göreceğimiz şeyler yaşarız yani artık lafı da toparlayamıyorum. Umarım hepimiz için çok güzel, çok mutlu, çok huzurlu, bol kahkahalı bir yıl olur diyorum arkadaşlar ama Yalı Çapkını'nda maalesef işler pek o şekilde gitmiyor. Tuhaf bir bölümdü. Hani iyi desem iyi değil, kötü desem kötü değil. Son sahne Ferit'ten hepimiz böyle bir dedik, tiksindik. Yani çok kızdık ama ya bunların da yaşanması gerekiyor artık dizilerde. Hani bir yerlerde bir ters köşe bir şeyler olması gerekiyor. Bizi şaşırtması gerekiyor falan filan. Yani bir önceki bölümden sonrasında ne diyor? Ferit hep yalvaracak falan şekilde beklerken Ferit Seyran'dan intikam almaya yürüdü. Yani zaten spoilerlarda da vardı, yayılmıştı. Hani zaten Ferit'in işte o fragmandaki halleri numaraydı, şöyleydi, böyleydi. O da zaten spoiler olarak yayılmıştı. Hani o yüzden o sahneye şaşırmadım Ferit'in o hareketlerine. Hani gerçek mi değil mi diye bekliyorduk ama fragmanla birlikte numara olduğuna ben de emin olmuştum aslında. O yüzden ona şaşırmadım. Ama bir yerde de iyi oldu. Sonrasında size dehşet spoilerlar, dehşet ipuçları buldum. Neyse, girişi daha fazla uzatmıyorum canlarım. Bu bölümü hemen atlatıyoruz. Başlasın videomuz. Ve arkadaşlar önce böyle çok ufak bir önceki bölümden <coughs> bak öksürüm yok dedim, gıcık tuttu. Böyle geçmiş bölümle ilgili böyle size çok ufak böyle birkaç değinmek istediğim nokta var. Onlara değineceğim. Videoyu fazla uzatamıyorum. İnanın şu an bile çok zor bir şekilde çekiyorum. Akşama kaldı zaten. Işıkta şu an aydınlatmada biraz zorlandım. Gündüz daha kötüydüm, çekemedim. Her neyse, bir önceki bölümde ya bana en tatlı gelen, gerçekten benim dizide en sevdiğim abi bir Asuman, İki de Gülgün ya. Ben bu dizide ikisi benim gerçekten fav karakterim diyorum. Yani Gülgün o kadar olgun bir şekilde Seyran'ın yanında durdu ki. Yani o kadar olgun bir şekilde durdu ki bak Seyran telefonu bile açmaya fark ettiyseniz o sahnede çekinirken Gülgün neredesin, seni bulurlar, üzerine gelirler, dikkat et, yanıma geliyorsun. Bak gerçekten direkt yanıma geliyorsun dedi. Onu hiç yargılamadı ve konuştuklarının yanlı olmasını söylemesine rağmen söyledi. Yanlıydı konuştukların ama seni anlıyorum dedi. Yani bir insan kötü bir durumdayken gerçekten hepimizin en ihtiyacı olan şey anlaşılmaktır ya. Çünkü insan hata bile yapsa yaparken fark etmeyip sonradan bilincine varabiliyor. Bu asla tabii ki bir açıklama olamaz yani yaptığı hataya göre de değişebilir ama yani Gülgün öyle güzel Seyran'ın yanında oldu ki. Yani öyle güzel oldu ki o yüzden Gülgün'ü ben gerçekten bu bölüm, bu sefer de Gülgün'ü <laughs> alkışlıyorum. Gülgün gerçekten çok tatlı, çok güzel bir karakter. Yani zaten o oyuncunun kendisini de çok seviyorum ama dizideki rolünde de Gülgün karakteri de çok iyi yani. Çok güzel bir şekilde Seyran'ın yanında durdu. Seyran'ın konuştuklarında evet yanlı olan durumlar vardı. En başta zorla evlendirildi ama ikincisinde de Ferit'le evlenebilmek için her şeyi göze aldı sonuçta. Yani bunların hiçbirini söylemeden konuştu. Ha şöyle bir şey var, elbette söylediği her şeye katılıyorum zaten. O ayrı bir şey. Kadınların hepimiz bir kadın olarak tabii ki katılıyorum. Ben bunu niye açıklıyorum şu anda? Bunlar hep hastalığın yan etkileri arkadaşlar. Tabii ki söyledikleri doğruydu ama yaşadıkları ve Korhanlarla ilgili söylediklerinin yanında, Ferit'le ilgili söylediklerinin yanında %100 haklı bir yere kadar. Ama şöyle bir şey var. Kendisi de Ferit'e aşık oldu. Bir yandan da çok sevdi. Ferit'le evlenebilmek için tekrardan her şeyi göze aldı. Bunların hiçbirini açıklamadı sonuçta o konuşmada. O yüzden belli handikaplar var yani hani değinmediği, yanlış olan şeyler vesaire vesaire. Her neyse Gülgün'ü alkışlıyorum arkadaşlar. Kaya diyorum ya. Kaya da değineceğim de Abi ile Suna'ya gelmek istiyorum. Yani orada Abi ile birlikte o yalının olamayacağı çok belliydi. Suna Abi için ölüyor aşkından. Abi de aynı şekilde. O kıvılcım ateşlenecek. Zaten bir kıvılcım böyle bir titreşti en son bölümde. O daha fazla ateşlenecek ve Kaya gitgide Suna'ya karşı delirecek. Kaya'dan içinden çok pis bir karakter çıkacağını duyumunu aldım arkadaşlar. Spoiler geçmeden önce ben yine dayanamıyorum. Kaya'nın içinden çok ama çok fena bir karakter çıkacak. Suna ile Abi'yi daha da hani biliyor zaten geçmişlerinin olduğunu da hani Abi ile Suna'nın biraz daha yakınlaşmaları olacak ve Kaya'nın içerisinden çok hırçın bir karakter çıkacak. Ve tabii Peri'nin kuzeniyle olan geçmişi de Kaya'nın yavaş yavaş çıkacak. O evlilik valla yani nasıl olur bilemiyorum. Hani artık kızın adını unuttum. Suna bebek yapacak, bebek yapacak dedik. Belki de yapar da yani hani onun belli de olmaz da. O nasıl Suna ifakatin <laughs> yolundan Emin adımlarla, onu zaten akıl hocası olarak belledi. Sunay'ı Faket'in yolundan emin adımlarla gitmezse iyidir diyorum. Her neyse, bölümle ilgili daha fazla şey geçemiyorum yani üzerinden, çünkü zaten izledik, çok da fazla bir şey yoktu zaten arkadaşlar. O sebepten dolayı dizinin en can alıcı sahnesi zaten sonuydu. Zaten Yalı Çapkını'nda şöyle bir şey var, hani süs elinde şu kadarlık bir şey kalıyor. Yani böyle bir süzgeçten geçirelim. Sahneler o kadar uzatılıyor ki hani koca bölümde şu kadarlık şeyinde kalıyor ama tabii o kadar iyi bir kast ve şeyler, olaylar var ki sevdiriyor bir şekilde kendini. Her neyse arkadaşlar, yavaş yavaş spoilerıma geçmek istiyorum. Hemen olacaklara geçeceğim. Şimdi notlarımı okuyorum arkadaşlar. Ferit Seyroş'a karşı yani gitti dedesinin elini öptü ama siniri dinmeyecek arkadaşlar. Şu anda en sağlam yayılan spoiler bilgi, Ferit Seyran'ın okuldan kaydını sildirecek. Yani bunu yaparsa eğer, bakın umarım bu spoiler tutmaz diyorum. Bunu yaparsa Ferit zaten yerin dibine girdi gözümüzde. Daha da çok iyice yani pisleşmiş olur. Bu yapılacak en belden aşağı hareket olur. Yani en belden aşağı hareket olur. Tamam, Seyran sana şov yaptı. Sen de ona şovunu yaptın. Bitti gitti. Yani eğer okul kaydını sildirirse Seyran'a yapacağı en büyük kötülük olur. Yani bunca şeyden sonra barışacaklar. Zaten boşanmayacaklar. Bakın tekrar söylüyorum, boşanmayacaklar diye. Yani gerçek hayatta kabul edilmesi imkansız demeyeyim de neredeyse imkansız olacak bir hareket olur. Ama dizi dünyası her şeyi affediyorlar. Onu da affederler diyorum. Bir diğer spoilerıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunun üzerine Ferit Seyroş'un okul kaydını silmesinin üzerine arkadaşlar Ferit'in çocukluk acılarına konu geliyor. Zaten Ferit tamamen narsist kişilik bozukluğu olan bir karakter dizide. Yani bize o şekilde tanıtıldı, o şekilde anlatıldı diyorum, canlandırıldı, izletildi. Ciddi anlamda narsist kişilik bozukluğu olan ben merkezci bir karakter yani Ferit. Ego patlaması <laughs> yaşıyor zaten, görüyoruz. Her neyse arkadaşlar, Gülgün Ferit'e yani anne oğul arası ilişkisi tamamen bozulacak. Gülgün tamamen Seyroş'un yanında yer alacak. Zaten aynı evde de aynı yerde de birlikte yaşıyorlar artık. Tamamen Ferit'e babasına benzediğinin yüzünü vuracak. Babanın bana yaşattıklarını sen de Seyran'a yaşatıyorsun şeklinde. Ferit'in belki aklını başına Gülgün getirir diyorum ama Ferit'in çocukluk travmalarını değinmekle birlikte arkadaşlar Seyran'ın yumuşayacağını Ferit'e karşı düşünüyorsanız çok yanılırsınız. <laughs> Çünkü asla ama asla Seyran Ferit'e karşı yumuşamayacak arkadaşlar. Barışma olmayacak mı? Tabii ki olacak ama hani bir iki bölüm daha olmaz çok rahat. Yani iki bölüm daha çok rahat iki bölüm veriyorum. 55-56 gibi barışmanın olacağını düşünüyorum. Ve arkadaşlar gelelim dizinin bir diğer iki renkli karakterine, Şehmuz ve Nüket çiftimiz. Bir düğünümüz daha var arkadaşlar. Üzerine sadece düğün yapmakla, bunlar nikah yapmakla kalmıyorlar. Bu Şehmuz Paşa'mız arkadaşlar, Şehmuz Agamız damat olarak Yalı'ya iç güveysi olarak geldiğinin duyumunu aldım. Nüket'le birlikte nikahı basacaklar. Nüket Yalı'ya istiyor biliyorsunuz Halis Nüket'i. O da kocasını alacak ve kocasıyla birlikte Yalı'ya gelecek ve Halis kızının son günlerinde kendi yaşına da istinaden son günlerini, yıllarını yaşadığını düşünen Halis Ağa bunu kabul ediyor arkadaşlar. O yılda zaten bir Şehmuz eksikti. Yani Şehmuz'un da Yalı'ya gelmesiyle birlikte ortalık tamamen böyle bir düğün çorbası kıvamında devam edecek. Bir diğer aldığım duyum arkadaşlar, diziye yeni karakterler giriyor bu arada. Birkaç kişi daha gelecekmiş. 2 diye duydum ama tabii net bir şey %100 şu diyemiyorum o konuyla ilgili. Diziye yeni karakterler geliyor. Fragmandaki olaya değinmek istiyorum. Sacide'yi biliyorsunuz durduramıyor artık Şehmuz, Nüket falan. Şehmuz zaten atarlı giderli bir karakter. Yalı'ya geliyor ama bütün hali safın o olayı öyle öğrenmeyecek arkadaşlar. İfakat orada zaten görüyorsunuz. Geliyor, İfakat'i anlatıyor. İfakat olayın üstünü kapayacak ama Sacide bunun üzerine durmayacak arkadaşlar. Sacide Seyran'ın yanına gidecek diye duydum. Seyran Pelo ile ilgili bütün gerçekleri öğreniyor ve bunu gidiyor Ferit'e anlatacak arkadaşlar. Ferit Pelin'in yalanlarını Seyran'dan öğrenmiş oluyor yani. Pelin'e gelecek olursak fragmanda da gördüğünüz fenalaşıyor. Çocuğu düşürecek diye duydum. Yani hani çocukla ilgili rahatsızlıklar oluyor. Düşürecek diye düşünüyorum ama o çocuk zaten Ferit'in olmadığı için düşürsün düşürmesin hiçbir anlam ifade etmiyor. Pelin'in bütün yalanları Seyran sayesinde <coughs> ben gidiyorum arkadaşlar. Halis Ağa'dan önce ben gidiyorum. Konumuza gelelim. Pelo'nun bütün yalanlarını arkadaşlar zaten Ferit öğreniyor. Artık çocuğun da ondan olup olmamasında pek bir anlamı kalmamış oluyor. Ve Pelin'in bütün yalanlarını öğrenen Ferit arkadaşlar tabii ki de Seyroş'umuzla barışmak için bütün çabasını gerçekleştirecek. O şekilde zaten Seyroş Yalı'ya dönüyor. Ama bence bakın benim fikrim bu, tamamen spoiler değil benim fikrim. Seyran Ferit'i böyle affedecek ama Seyran'ın bence amacı gerçekten Korhanlardan toplu sağlam bir intikam almakmış gibime geliyor. Yani Seyran'ın içindeki şu son olaylarla birlikte o ateş gerçek bir intikam almadan, bir ders vermeden yani ben onun sularının dirileceğini asla ama asla düşünmüyorum. Özellikle hele ki şu okul kaydı muhabbetiyle birlikte çok daha bilenen bir Seyran görebiliriz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar, spoilerlarım bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Duyduğunuz spoiler var mı bu arada? Benim bulduklarım bu kadar ama yeni bilgiler, setten kareler, karelerden gördükleriniz falan filan. Başka öğrendiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın siz de. Bu hafta Yalı Çapkını'nda bütün diziler bu hafta zaten yayınlanmıyor. O yüzden bu bir daha artık yeni bölüm yayınlanana kadar video, hani yeni bir şeyler duyarsam çekerim. Belki short videosu olabilir. Şu an bilemiyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.